Türkiye'de zor bulunan bir ürün. Geldiği gibi biten bir ürün. Hatta şu andaki 55 watt elimdeki ürün. Bunun 70 wattı da geldi. 70 wattı gelir gelmez ithalatçımın elinde bile ürün tükendi. Yoğun bir ilgi var yüksek wattlı el fenerlerine. Şimdi ürünümü tanıtacak olursam 55 watt gücünde lityum pil, 5500 lümen, yani 5,5 kilometreyi menzil alabiliyorsunuz. Su geçirmez ürün. 25.600 mAh bataryası mevcut. 12 saat kesintisiz çalışır. Çıkarttığımızda bayağı bir ağır. Şöyle iki elimle tuttuğumu varsayarsak şöyle ciddi ağır bir ürün. Ürünümüzü tanıtacak olursak buradan şarj edebiliyoruz. Buradan açma kapama tuşumuz mevcut. Burada göstergemiz mevcut, pilin ne kadar kaldığıyla ilgili. Ürünümüzü birinci açtığımız zaman çok ciddi, dediğim gibi 5,5 kilometre menzili olan, Türkiye'de böyle ürünler zor bulunuyor. Şöyle ürünümüzü tamamen metal gövdedir. Tamperli cam. Ve pilini de size göstermek isterim yine. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Powerdex'in yine kaliteli bir pili, bir pilimiz mevcut. Gördüğünüz gibi ürünümüz bayağı bir ağır, çok güzel, kaliteli bir ürünümüz. Şöyle yaktığımız zaman göreceksiniz. Şöyle yandan tutarsam daha iyi anlayacaksınız. Şöyle tutarsam daha iyi anlayacaksınız. Ürünümüz çok kaliteli bir ürün. Şimdiden alan müşterilerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.